Kulağımız millette değil, kulağımız hikmette olmalı. Kur'an'ı dinlemeliyiz. Allah'ın kitabını dinlemeliyiz. Doğruya ulaşmak istiyorsak, isabet kaydetmek istiyorsak çalışmalıyız. Bir işi bitirdiğimizde başka bir işe yönelin buyuruyor ayet-i kerimede. فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَاِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ. Nakşiler bu yüzden bunu hatmede her gün okurlar yani. Bu Sure-i Şerif'i, Sure-i İnşirah'ı kendi kendilerine telkin ederler yani. Ey Sufi, ey derviş, bak seni boşuna yaratmadı Allahu Teala. Sen boş duramazsın. Zihninle çalışacaksın, kalbinle çalışacaksın, lisanınla çalışacaksın. Bütün aza ve cevarihlerinle, bedenindeki azalarınla ve manevi lataiflerinle çalışacaksın. Bunun için buyurmuşlar. Zahiruke ma'al halk ve batinuke ma'al hak. Senin dışın, zahirin, elin, ayağın, organların halk ile olsun. Yaratılmışla olsun. Meşru ölçüler içinde, helal dairesinde, işinde, gücünde, zanaatinde, efendim bunlarla beraber olsun. Böyle çalış. Ama batının, senin kalbin, senin ruhun, senin zihnin, senin gönlün hak ile, Allah ile olsun. O tarafa da öyle çalış. Ehli fikir ol, ehli zikir ol. Müstağrak ol hakkın aşkına, rahmetine, feyzine. Öyle bir dal ki kendini unut.